Arkadaşlar selam. Bugün okullarımız ve öğretmenlerimiz için YKS'ye hazırlanan öğrencilere ya da LGS sınavına hazırlanan öğrencileri takip etmeye yönelik, deneme sonuçlarını takip etmeye yönelik iki adet Excel dosyası tanıtacağım. Hadi başlayalım. Hemen dosyalarımıza geçelim. Dosyalarımız, önce YKS olanı tanıtayım. Durum şu. Birçok deneme sınavı yapıyor olabilirsiniz okulunuzda. Yapmış olduğunuz bu deneme sonuçlarını birbiriyle karşılaştırmak için bir Excel dosyası oluşturdum. Zaten bunu sürekli kullanıyordum ama sizlerle de paylaşayım dedim. Yapmanız gereken Excel dosyamızda burada bir girdi kısmı var. Buraya deneme tarihlerini girmek. Deneme tarihlerini istediğiniz şekilde girebilirsiniz. Eylül, Ekim, Kasım ya da işte bu şekilde tam olması gerektiği gibi de girebilirsiniz. AYT deneme tarihlerini de giriyorsunuz buraya. Ve asıl önemli olan kısma geldik. Buraya öğrenci adı, soyadı ve öğrenci numaralarını yazmanız lazım. Öğrenci ad soyadları birebir aynı olması lazım. Bunu e-okuldan direkt alıp buraya yapıştırabilirsiniz. Öğrenci no ve sınıflarda yazdınız. Yazdıktan sonra ne yapacağız peki? Yapmış olduğumuz denemeleri bu tablolara girmemiz lazım. Bu birinci deneme, ikinci deneme, üçüncü deneme diye gidiyor. Mesela birinci denemeye. Şimdi burayı da biraz tanıtmak istiyorum, göstermem gerekiyor. Burada kırmızı olanlar AYT olanlar, AYT'li olanlar. Beyazlarda sadece TYT var. Ben kendime göre ayarladığım için artık siz de buna uymak zorunda kalacaksınız biraz ama. Şöyle işinize yarayacağına eminim. O yüzden tanıtıyorum zaten. Şimdi bakın burada tablolar var. Burası TYT'nin tablosu. Zaten yazıyor. İşte ne var? Öğrencinin adı soyadı. Ali Veli olsun. İşte Ayşe, Mehmet, Murat diye bir öğrencimiz olsun. Bir tane de Ayşe Murat yazalım. Şimdi dördüncü olmuş Ayşe Murat burada. Bu TYT. Eğer ki o ay AYT yapmamışsanız boş kalabilir zaten. Bunu yine kullanacaksınız ama. Bu AYT kısmını da göstereyim. Şöyle AYT kısmı. Burası sayısalların tablosu. Şöyle biraz küçültürsem görürsünüz. İşte matematik 2 netlerini yazıyorsunuz. Fizik, kimya, biyoloji. Buna puan sırasına göre kopyalayıp buraya yapıştırdığınızda netlerin doğru yanlışlarını sistem çalışacaktır. Doğru ve yanlışlar çok önemli değil. Direkt netleri de yapıştırabilirsiniz. Hemen yan tarafta ne var dersek sözel var. Bakalım sözel mi? Evet, sözel var. Zaten görüyorsunuz. Hemen yanında eşit ağırlık var. Böyle devam ediyoruz. Şimdi bu ikinci deneme. Şimdi birinci denemeyi yaptık diyelim. TYT'ydi sadece diyelim. Yazdık. Yazabilirsiniz. İkinci de sadece TYT olsun. Ali Veli yine birinci. Bu sefer Ayşe Murat Öne gelmiş olsun. Mehmet Murat üçüncü olmaya devam ediyor diyelim. Yine AYT denemesi yapmadık. Kalabilir. Böyle böyle gidiyor işte. Bütün TYT'leri doldurabilirsiniz. Bazıları TYT, bazıları değil. Hemen sonuç grafik kısmı bizim için önemli olan. Şimdi öğrencimizi seçelim. Öğrencimiz kim olsun? Buraya hepsi düşecek bu arada. Şuraya yazdığınız isimlerin hepsi buraya düşer. Mesela Mehmet, Murat, Muhsin, Doğu uydurdum. Sonuç grafik kısmına geldiğinizde burayı değiştirebilirsiniz. Ayşe Murat. Bakın iki adet deneme girdiğim için Ayşe Murat isminde ikisinin de sonucu geldi buraya. Eylül ayında hemen Türkçe grafiğine bakın. Oluştu. Sosyal grafiği, işte matematik net grafiği, toplam net grafiği ve fen net grafiğini görebilirsiniz. Ama asıl önemli olan bence sıralama grafiğidir. Çünkü şöyle bir şey var, biliyorsunuz, bu işlerle uğraşanlar bilirler. Bazı denemeler zor, bazı denemeler kolay olabiliyor. Buradaki oynamalar da onundan dolayı olabiliyorlar. Yani onun yorumunu artık siz yaparsınız. Peki AYT kısmını nasıl yapacağız dersek? AYT kısmını ise şöyle. Şimdi siz denemeyi Eylül ayında bir tane AYT yaptınız diyelim. Eylül ayındaki denemenin hemen peşine yapmış olalım. Ne olsun? Ayşe Murat. Doğru yazmışımdır umarım. Yanlış yazarsak çıkmayacaktır. Ali Veli. Üçüncü oldu. Şimdi denemeyi burada yaptık. Girdiye geri göstereyim. Eylül ayında bu denemeyi yaptık diyelim. TYT. Sonra Eylül ayında bir de AYT yaptık. Ekim ayında yaptık ama Ekim ayında değil de siz bunu ikincisini Kasım'da yapacak olun. Önemli değil. Yine gelin ikinci bu Ekim ayında TYT'sini yazdınız ya buraya. Gelin buraya hemen Kasım ayında yaptığınız denemeyi girin. Önemli değil. Gibi. Sonuç grafiğe gelelim. Ayşe Murat seçili zaten. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ben sadece sayısala girdiğim için sayısal kısmında neti çıktı. Kasım ayında. Şurası Kasım ayına girilen netti. Bakın Ayşe Murat'ı buraya girdim. Buraya da girelim mi? Burada da var mı? Varmış aslında. Ama burada SOS 1'e girmişim. Gidip sayısala girelim. Bu öğrenci sayısal olsun. Ayşe Murat. Girdik. Şimdi sonuç grafiğine geldiğimizde bakın Eylül ayında ve Kasım ayında ki netleri buraya yansıyor. Çünkü yani şurada aman bura Eylül ayıydı, buraya bu sadece Eylül ayını gireyim, Aralık ayının AYT'sini gidip Aralık'a gireyim diye uğraşmanıza gerek yok. İşte birinci deneme TYT'de neyse buraya girin. Birinci deneme AYT'de buraya girip ikinci AYT'yi buraya, üçüncü AYT'yi buraya, dördüncü AYT'yi buraya, beşinci AYT ve altıncı AYT şeklinde gidebilirsiniz. Bunun hiçbir problemi yok. İşte 1 Eylül, 1 Ekim olmasının bir önemi yok. Zaten şuraya yazdığınız şey buraya yansıdığı için şuraya Çok bir farkı olmayacak. Bunların şöyle aşağı bakarsak aşağıda da grafikleri var. Yazdır dediğiniz zaman ilk önce arkalı önlüye ayarlayın şurayı. Yazdır deyip etkin sayfaları yazdır. Arkalı önlü bende çıkmadı ama arkalı önlü kısmını seçin. Ondan sonra geri deyin. Ondan sonra yazdır demeye başlayın. Böylelikle sayfanın ön yüzü tyt, arka yüzü AYT olacaktır. Umarım anlaşılmıştır. İşte birinci tyt denemenizi buraya giriyorsunuz. Şu tabloya. İkinci tyt, üçüncü tyt, dördüncü tyt, beşinci tyt öyle gidiyor. Birinci AYT bura, ikinci AYT bura, üçüncü AYT bura, dördüncü AYT bura, beşinci AYT, altıncı AYT şeklinde gidiyor. Sonuçlar da bu şekilde size zaten dönüt olarak görünecektir. Yazdırırken nasıl yazdırıyoruz? İşte seçiyoruz. Mehmet Murat yazdıra basıyoruz. Sonra hızlıca seç Muhsin'i yazdıra bas. Aynen bu şekilde devam ediyor. Hemen hazırsanız ikinci LGS kısmına geçelim. LGS kısmı daha buna göre derli toplu oldu. Onu yeni yaptım çünkü. Hemen LGS'yi açalım. Düzenlemeyi etkinleştiriyoruz. Evet. Şimdi buraya not falan da ekledim. İlk önce buraya deneme tarihlerini giriyoruz. Bu 10 denemelik oldu sadece. 10 denemelik bir Excel dosyası olmuş oldu. Deneme tarihlerini istediğiniz gibi girin. Eylül, işte ikincisi de Eylül 15'i diye de girebilirsiniz. Önemli değil. Buraya girdikten sonra öğrenci ad soyad. Bakın bu çok önemli. Öğrenci ad soyadının birebir aynısını yazmanız gerekiyor. Öğrenci numaraları ve sınıfı. Çünkü çocuk da kodlarken mesela diyelim ki böyle gitti adını işte Dila Müminoğlu diye değil de D Yıldız işte A şeklinde kodladı diyelim. Bunu bulamaz Excel. Böyle olursa sorun çıkar. O yüzden birebir aynısını kodlatmaya da dikkat edin. Ve buraya deneme sonuçlarını işlerken de kodlu bir şekilde eğer yanlış kodlamışsa çocuklar onları düzelterek buraya kaydetmeniz gerekecek. Şimdi bunları girdikten sonra deneme sonucunu zaten buraya gireceksiniz. Böyle, sakın sütunları değiştirmeyin. Buraya ad soyad, buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 kaçıncı olduysa o. İşte TC önemli değil. Hemen silelim burayı mesela. İşte bunlar neyse. İşte doğru yanlışlar da çok önemli değil. Yazmayabilirsiniz ama bunun bu şekilde olmasının nedeni şu. Çoğu zaman okunduğunda Excel dosyası bu şekilde oluyor. Hazır işte buraya sağ tıklayıp tak diye yapıştırırsınız diye bu şekilde yaptım. Sosyali, yabancı dil, din kültürü, toplam puan şeklinin puanı var. Dereceleri vesaire de çok önemli değil. Hep netlere bakıyor sistem. Birinci denemeniz, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı neyse hepsini girdikten sonra bu tarafa geliyoruz. Bu tarafta şurayı biraz şöyle küçülteyim görülsün.
Şuradan sıradaki öğrenciyi seçiyoruz. Ayşe Del diye bir öğrencimiz yokmuş. Bunları da ben uydurdum tabii ki. Ali Veli adlı bir öğrencimiz varmış. Nedir? Bakın Eylül ayındaki neti. Şunu ben biraz önce yazdığım şey. 15 Eylül şeklinde yazınca öyle gösterdi. 15.09.2021. Yine öyle gösterdi. Neyse, bunu da düzeltirim yüklerken. Sorun kalmaz. Burada sıralaması var. Birinci denemede ikinci, sonra 7, 6, 21. İşte demek ki çalışmıyor falan diyebiliriz. Türkçe net grafiği, matematik net grafiği. Ve bir de arka sayfası var. Arka sayfada toplam net grafiği olacak şekilde planladım. Arka önünü yazdırırsınız. Bu da çok büyük bir şekilde çıkar. Evet, tüm adaylara başarılar dilerim. Öğretmen arkadaşlarım inşallah işinize yarar. Hepinize kolay gelsin.